Arkadaşlar bu bölümde İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye etkilerini, Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'ndaki politikalarını inceleyeceğiz. Şimdi önce savaş yıllarında izlenen ekonomik politikaya bakalım. Şimdi savaş döneminde büyümek, kalkınmak gibi gerçek dışı politikalar yerine Türkiye, mal darlığını hafifletmek, fiyat artışını engellemek, kara borsayla mücadele etmek ve bu süreçte sosyal adaleti sağlamakla ilgilenmiştir ve bunları amaçlamıştır. Yersiz fiyat yükselmelerine engel olmak amacıyla fiyatı yükseltilen maddelere narh konuldu. bin dokuz yüz kırk kırk iki Milli Korunma Kanunu çıkarıldı. Bu kanunla üretim, dağıtım ve tüketim ilişkileri tümüyle devlet kontrolü altına alındı. Bu kanuna dayanarak Petrol Ofisi, Et ve Balık Kurumu gibi bazı kurumlar oluşturuldu. bin dokuz yüz kırk ikide karne uygulamasına geçildi ve ek-, ekmek karne ile dağıtıldı, verildi. Ticaret Ofisi ve İaşe Müsteşarlığı kuruldu. bin dokuz yüz kırk ikide Varlık Vergisi Kanunu, kırk dörtte de Toprak Mahsulleri Vergisi konuldu. Varlık Vergisi Kanunu fazla kazanandan fazla vergi almak düşüncesiyle ortaya çıkarılmış. Fakat özellikle gayrimüslim iş adamları olumsuz yönde etkilenince eleştirilere maruz kalmış ve daha sonra da kaldırılmıştır. Edebiyatta sosyal gerçekçilik akımı etkili oldu. Şiirde serbest nazım, garip akımı. bin dokuz yüz kırkta da İstanbul Konservatuvarı kuruldu.